Tesla Model S. Bu oyuncak arabanın ortaya çıkması için iki farklı büyük şirket olan Radio Flyer ve Tesla ortak bir çalışma gerçekleştirmişler. Üretici firmanın söylediğine göre ise bu araba onların ürettiği lityum iyon batarya ile çalışan ilk ve tek araç. Lityum iyon batarya kullanım esnasında araca büyük bir güç kaynağı olarak oldukça destek oluyor ve ihtiyaç halinde kolaylıkla şarj edilebiliyor. Şarj edilebilmesi için 8 saatlik bir zaman dilimine ihtiyaç duyan diğer arabaların aksine Tesla Model S'in şarj olabilmesi için sadece 3 saat yeterli. Batarya konnektörü ise normal araçlarda bulunan yakıt doldurma haznesiyle hemen aynı yerde konumlanıyor. Böylelikle şarj esnasında arabanın yakıtı fulleniyormuş gibi görünüyor. Şunu söylemekte fayda var. Tesla Model S sadece bir oyuncak araba değil. Aynı zamanda orijinal bir yetişkin arabasının tıpkı aynı dış görünüşüne sahip mini bir replikası. Aynı orijinal arabada olduğu gibi oyuncak arabada özel bir dış kaplamaya sahip. Neredeyse tek fark boyutları diyebiliriz. Tesla Model S'in bagajı ise vites kutusu üzerinde konumlandırılmış bir düğme kullanılarak açılabiliyor. Neredeyse büyük küçük her yaştan çocuğun kullanımına da oldukça elverişli. Birinci viteste araba saatte 5 km hıza ulaşabilirken ikinci viteste ise 10 kilometreye kadar ulaşabiliyor. Mercedes-Benz Kit. Mercedes-Benz'in çocuklar için üretmiş olduğu elektrikli pek çok araç modeli bulunuyor. Bu araçlar genellikle gerçek arabalardan esinlenerek tasarlanıyorlar. Aralarında 360 dolar satış fiyatlarıyla S63 ve versiyon 8 modelleri de yer alıyor. Eğlenceli araç kontrol sistemi araçları sadece çocuklar için de değil, aynı zamanda yetişkinler için de keyifli bir hale getiriyor. Ebeveynler araba içerisindeki çocuklarını yönlendirebiliyor ve hareketlerini de kontrol edebiliyorlar. Böylelikle Mercedes-Benz Kit çocuğunuz ve siz için tamamen güvenli ve kontrollü bir sürüş vaat ediyor. Mercedes-Benz Kit genel olarak 2 ila 5 yaş arasındaki çocuklara hitap eden bir elektrikli araba. Bu aracın en dikkat çeken özelliklerinden birisi de açılır kapanır kapılara sahip olması. Bunun yanı sıra araçta bir bagaj ve bir de MP3 sistemi bulunuyor. Aracın kontrol sistemi ise küçük çocukların kullanacağı düşünüldüğünde oldukça basit ve sezgisel. Mini Volkswagen Beetle Herbie. Çocuklar için tasarlanmış bu araç Herbie Tam Gaz ve Aşk Böceği filmlerinden de aşina olduğumuz ünlü Beetle Herbie'den ilham alınarak tasarlanmış. Mini Volkswagen Beetle Herbie, Volkswagen Beetle'ın tam bir kopyası. Çocukların kullanımı düşünülerek tasarlanmış olsa da araç tasarımı içerisinde 6,5 beygir gücüne sahip etkileyici bir motor sistemi dahi bulunuyor. Bu motor sayesinde Beetle Herbie saatte yaklaşık 40 km hıza kolaylıkla ulaşabiliyor.
Bu özelliklerinin yanı sıra araçta güvenli bir fren sistemi ve her bir tekerlekte ayrı ayrı şok emiciler bulunuyor. Diğer modellerle kıyaslandığında oldukça kompakt boyutlara sahip olmasına rağmen Mini Volkswagen Beetle Herbie asıl amacını rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyor. Evet, bir yetişkin ve bir çocuk veya iki çocuk olmak üzere araç iki yolcuyu birden zorlanmadan taşıyabiliyor. Ancak aracın üreticileri her ne kadar güvenli olsa da 6 yaşından küçük çocukların ebeveyn kontrolünde Beetle Herbie'ye binmelerini tavsiye ediyor. Üreticiler aynı zamanda genç araba severlerin bu araca bayılacaklarını ve mükemmel bir deneyim yaşayacaklarını da garanti ediyor. Çünkü tıpkı gerçek bir araba gibi tasarımda fren ve far sistemleri, dikiz aynası gibi özellikler bulunuyor. Aslına bakarsanız Mini Volkswagen Beetle Herbie içerisinde sizi ve çocuğunuzu gerçek bir araba kullanıyormuşsunuz gibi hissettirecek her şey hemen hemen mevcut. Dış tasarımda ise araç üzerindeki sayılar da dahil olmak üzere orijinal Herbie detaylarını görebilmek mümkün. Mini Truck. Dünya üzerinde sadece binek arabaların oyuncak replikalarının yapıldığını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. İşte karşınızda oyuncak bir tır. Görmüş olduğunuz bu mini tır, iki çocuğun rahatlıkla oturabileceği bir iç tasarıma sahip. Aynı tasarımın farklı modellerinde ise bir yetişkinin bile kolayca sığabileceği türden daha geniş ve ferah sürücü kabinlerini görmek mümkün. Bu mini tırın tasarımında aynı zamanda bir korna bile bulunuyor. Böylelikle çocuklar kendilerini sanki gerçek bir tırın şoförüymüş gibi hissedebiliyorlar. Modellerin birçoğu ise genellikle Brezilya'da üretiliyor. Ne yazık ki bu mini tırın fiyat bilgisine sahip değiliz. Mini McLaren P1. Şu anda ekranda görmekte olduğunuz araç, ünlü hibrit otomobil McLaren P1'den esinlenerek 6 yaşa kadar olan çocukların kullanımına sunulmak üzere tasarlanmış. Kompakt boyutlarına rağmense Mini McLaren P1 tasarımında ileri teknoloji donanımları bulunduruyor. Araç içerisinde havalandırma sistemi, ses sistemi ve arka aydınlatma sistemi yer alıyor. Mini McLaren P1 sadece 2 saniye içerisinde saatte 5 km hıza kolaylıkla ulaşabiliyor. Kompakt boyutları ve ileri teknoloji donanımların yanı sıra Mini McLaren P1 diğer benzer modellerden kapasitesi ve maliyetiyle belirgin bir şekilde ayrılabiliyor. Araç sadece tek bir sürücüyü taşıyabilecek kapasitede tasarlanmış. Powerwheels F150. Ekranda görüyor olduğunuz bu araba, yaşları 3 ila 7 arasında değişen genç araba sevdalıları düşünülerek tasarlanmış bir araç. Dışarıdan bakıldığında Powerwheels F150'nin dış görünüm detayları tamamen orijinal SUV Ford F150 ile aynı olarak tasarlanmış. Tıpkı arazi araçları gibi bu arabada oldukça yeterli bir donanıma sahip. Diğer elektrikli oyuncak arabalardan farklı olarak Power Wheels F150 ıslak çim zemin üzerinde de kolaylıkla sürüş yapabilmeye olanak sağlıyor.
Bunun yanı sıra sert ve engebeli yüzeylerde de güvenli ve tamamen sarsıntısız bir sürüşü garanti ediyor. Çocukların kendilerini tıpkı gerçek bir arabayı kullanıyormuş gibi hissetmeleri için tasarım ekibi tarafından kontrol paneline eklenmiş bir MP3 konnektörü ve bir de FM radyo bulunuyor. Power Wheels F150 iki çocuğu birden kolaylıkla taşıyabilecek bir kapasiteye sahip. Bunlara ek olarak sürücü ve yolcu koltuklarında ayrı ayrı olmak üzere emniyet kemerleri de bulunuyor. Genç araba tutkunlarının ailelerini endişelendirmemek ve merakta bırakmamak adına araç tasarımında hız ve fren kontrolü yapmaya yarayan bir de ebeveyn kontrol sistemi yer alıyor. Power Wheels F150'nin iki farklı çalışma modu bulunuyor. İlk modda araç saatte 4 km hıza ulaşabiliyor. Diğer ikinci modda ise bu hız saatte 8 kilometreye kadar çıkıyor. Toyota Camate. Bu konsept araba ilk olarak 2014 yılında düzenlenen Tokyo Oyuncak Fuarı'nda tanıtıldı. Arabanın tasarımcısı ise bu aracın her yaştan çocuğa hitap ettiğini belirtiyor. Tasarımın öncelikli amacı arabaların sadece güzel değil, aynı zamanda ilgi çekici de olabileceğini kanıtlamak. Bu tasarımla birlikte Toyota, genç tasarımcılara ilham olmayı ve aynı zamanda onları teşvik etmeyi amaçlıyordu. Başarılı da oldu. Toyota Camate'in en ilgi çekici özelliklerinden bir tanesi de aracın ön kısmının tamamen LED panellerden oluşması ve fuarda da görüldüğü üzere araç kullanıcısının isteğine göre LED ışık tasarımının değiştirilebilmesi. İstediğiniz deseni oluşturmak içinse üzerine çizim yaptığınız bir kağıdı panele yerleştirmeniz yeterli. Özel tasarım tarayıcı sistemiyle taranan kağıdın doğrudan LED panellere aktarıldığını göreceksiniz. Oyuncak fuarında Toyota Camate'in de iskeleti şeffaf bir şekilde tasarlanmıştı. Böylelikle fuara gelen herkes aracın iç tasarım özelliklerini rahatça görebildiler. Ancak Toyota, Toyota Camate'in hala bir konsept araba olduğunu belirtmekte fayda olduğunu söylüyor ve yakın zamanda üretiminin gerçekleşme ihtimalinin pek bulunmadığından bahsediyor. Çünkü tahmin ettiğiniz üzere LED panelin maliyeti oldukça yüksek.